Merhaba kızlar. Bugün size çok güzel bir çalışmayla karşınıza geldim. Ee, ön kenar çalışması. Genelde hırkalarda yapılır. Çocuk ya da büyük fark etmez. Ee, bütün hırkalarda yapabileceğiniz çok güzel bir e, ön kenar çalışması. Şöyle arkasını çevireyim. Bakın arkadan da bu şekilde görülüyor. Şu kısımda ve şu kenarda yapılan bir çalışma var. Ben size onu göstereceğim. Onu çalışacağım. Bakın önden de şu şekilde. Biraz açayım, şu arada bir ters var ilmek. Şöyle bir çalışma. Bunun için e, ben önden hiçbir çalışma yapmadım. İlmek başlayarak e, çalışmamı göstereceğim size. Çünkü sıranın başından itibaren örneğini kurmamız gerekiyor. Bakın ilmek çalışması, ben, ben nasıl ilmek atıyorum onu da size göstererek başlayacağım. İlmek çalışması için ipimizi yumaktan alıyoruz. Daha önceden söyledim size, yumağın içinden ben e, ip çıkartırım. E, şişimize ipi geçirdik. Şöyle şişimize ipi taktık. İlmek olacak kısım ipimizin kısa tarafı. Bu kısa e, tarafla ilmek olacak. İlmeğin altını düğümleyecek kısım da ipimizde yumağın içinden gelecek olan iplik. İpime, e, şişime ipimi taktım. Avucumun içine ipimi sardım ve iki parmağımla ipi ayırdım. Sonra bakın şöyle baş parmağımın bana doğru olan kısmından, işaret parmağımın e, iç tarafta olan kısmından ipimi aldım ve şöyle çevireyim. Gene parmaklarımla düğümledim. Çekerek düğümledim. Bakın baş parmağımın bana doğru olan kısmından ipi aldım. İşaret parmağımın iç tarafına doğru olan ipimi aldım. E, aradan geçirip ipi düğümledim. Bakın şuradan almıyorum. Şuradan şu şekilde almıyorum çünkü düğüm yapacak bir ip yok ortada. Nasıl yap? O zaman baş parmağımın bana doğru olan kısmından aldım. İşaret parmağımın iç kısmındaki ipi aldım ve aradan geçirip düğümledim. Baş parmaktan aldım, işaret parmağından aldım ve ipimi düğümledim. Tekrar baş parmaktan, işaret parmağından düğümledim. Baş parmaktan, işaret parmağından aldım, düğümledim. Bu şekilde on iki tane çift olarak sayıyorum demiştim. on iki çift İlmeğimi atıyorum. Evet, biraz daha öreyim. İlmek atayım. Sayayım bakalım ne kadar oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki tane ilmek fazla yapmışım. Bunu çıkartıyorum. Ee, küçük bir örnekleme yapacağım için az bir şey başlıyorum. Fazla e, oyalamasın beni. Tabii sizleri de e, fazla oyalamasın. Fazla olan ipimi kesiyorum. Ve işime başlıyorum. Başlangıç iğnem, e, başlangıç ilmeğimi örüyorum. Başlangıç olduğu için örüyorum. Normalde örmem. Ördüm. Bir ters, bir düz yapıyorum örneklememi. Bu benim ilk sıram. Bir ters, bir düz olarak son e, iş, sıramın sonuna gelmeden örneğimi başlayacağım. Şimdi sıramın sonuna gelmeden baştan iki tane ilmek olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haroşa olması gerekiyor. Ee, iki tane de onun yanında e, aradaki düz e, işlemi devam ettireceğim. Şurada bir tane işaret takayım ben. Karışmasın diye. Şurada bir tane işaretim olsun. Karışmasın. Bakın. Önce ters. Pardon. Önce ee, evet ters olarak öreceğim. Sonraki ilmeğimi örmeden alacağım. Ondan sonra gelen ilmeğimi haroşa olarak devam edeceğim.
altı tane ilmeği haroşa olarak öreceğim. Tekrar ipimi geri alıyorum. Yok, bir tane daha örmem gerek. Tekrar ipimi geri alıyorum ve burada bir tane örmeden alacağım ilmeğim var ve yanındaki ilmeği de örerek sıramı bitiriyorum. Şimdi burada ilmeğim ters gel, e, sanki ters örülecek gibi. Ama ben onu örmeden alıp ipimi öne atıp örmediğim baştan bir önceki sıramda örmediğim ilmeğimi örüyorum. Ve haroşaya devam ediyorum. altı tane ilmeğim haroşa. Burada bir tane daha örmeden aldığım ilmeğim var. Onu da örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var. Onu da örüyorum. Aldım. Burada düz olarak gelen bir e, ilmek var. Burada lastik yapıyorum. Bir ters bir düz lastiğe devam ediyorum. Burada hiçbir işlem yapmayacağım için hızlıca geçiyorum. Bir ters bir düz lastik olacak çünkü burası. Genelde baştaki ilmeği ben örmem. Sadece başlangıçta e, ilk alacağım ilmeği örerim. Onun dışında devamında baş tarafa gelecek ilmeği örmem. Evet, işlemimize gel-, geldik. Burada bizim bir tane düz e, ilmeğimiz var. Onu düz ördük. Yanındaki ilmeği örmeden aldık. İpi önüme attım ve haroşa örüyorum.
Onun yanında bir tane ilmeğim var. Son artık iki ilmeğim. Örmeden bir tanesini aldım, ipimi attım ve en sondaki ilmeği ördüm. Bitirirken sıramı en sondaki ilmeği öreceğim. Ee, başlarken örmeden alıp, bakın örmeden alıp ipimi geriye attım. Tekrar yanında örmeden aldığım ilmeğim var. Onu ördüm. Haroşama devam ediyorum. Örmeden aldığım ilmeğim geldi. Onu örüyorum. Yanında bir ters ilmeğim var. Onu da örüyorum ve işaretimi sağ tarafa çekip, ay düştü. Sağ tarafa çekip örgüme devam ediyorum. Dertler bir olaydı, ağlamak kolaydı. Evet. O senin güzelliğin. Biraz üşüttüm, üzerinize afiyet. Dikkat ediyoruz ama gene de kış gelince zaten benim boğazlarımda biraz sorun çıkıyor. Her neyse. Evet, sıramı iki sırada lastik örüp lastiği tamamlayacağım. Ondan sonra düz örgüye başlayacağım. Bakın gene e, işlem kuracağım yere geldim. Sağ tarafa çektim işaretimi. E, düz, düzümü ördüm. E, örmeden alacağım ilmeğimi aldım ve haroşama başladım. Gene örmeden alacağım e, ilmeğim var. Onu da aldım ve yanındaki ilmeği ördüm. Bakın yavaş yavaş e, örneğimiz belirmeye başladı.
Burada ilmeği ters taraftan ters tarafa örer, öreceğimiz şekilde aldım. İpimi öne attım ve yanındaki örmeden bir önceki sıramda örmeden aldığım ilmeğimi ördüm. Haroşamı devam ediyorum. Haroşa sürekli düz örülen bir tekniktir. Sürekli düz öreceksiniz. Önünü arkasını sürekli düz öreceksiniz. Ee, iki sırada bir sıra oluştuğu için şimdi e, bu tarafı haroşa yaptık. Bu tarafı sürekli lastik geçiyoruz. Bu taraf haroşa iki sırada bir sıra oluştuğu için biz şimdi e, geri dönme işlemi yapacağız. Onu da neden yapacağız? Burada iki sırada bir sıra oluşuyor. Burada sürekli e, ördüğü, örüp geçtiğimiz için burası bu tarafta e, işimizin sol tarafında potluk yapabilir. E, haroşanın olduğu yer ise kasabilir. Çünkü iki sırada bir sıra oluşuyor. Onun için biz e, yanımızdaki yanındaki e, haroşanın bitimindeki almadan ördüğümüz e, ilmeğimizi ördük. Yanındaki ters olan ilmeğimizi aldık. İpi geçirdik. Şimdi geri dönüyoruz. Burada bir geri dönme işlemi yapmamız gerekiyor. Gene e, örmeden aldığım ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği de örmeden alacağım için onu da örmeden aldım. İpimi öne attım ve haroşama devam ediyorum. Burada neden bu işi yapıyoruz? Örgümüzün geri kalan kısmı e, bolarmasın diye. Gene örmeden almamız gereken ilmeğimiz var. Onu da örmeden aldık. Yanındaki ilmeği ördük. İlmeğimizi aldık. Baştan ipimizi önüne attık ve örmeden e, geçtiğimiz ilmeğimizi ördük ve haroşamıza devam ediyoruz. Bakın örmeden aldığımız ipim, ilmeğimiz var. Ördük. Burada geriye döndüğümüz bir ilmeğimiz var. Şurada ipliğini, ipini takmıştık. Onu da aldık. Ön tarafa geçirdik ve ters bir şekilde örüyoruz. Çünkü bu e, burada bir ters örme e, şeyimiz var. E, ilmeğimiz vardı. Onu ters örmemiz gerekiyordu. Ters ördük. Tekrar devam ediyoruz lastiğimize. Bu bizim son lastik geçtiğimiz sıra. Bundan sonra lastik işlemini bitireceğim.
Bu kısmı isterseniz lastik de yapma, yapmayabilirsiniz hırkalarınızda. E, bütün de çıkabilirsiniz. Bu sene hırkalar çok moda. O yüzden hırkada ön çalışmayı yapmak istedim. Uzun hırkalar çok moda bu sene. Bu benim lastiğin son sırası. Artık daha lastik örmeyeceğim. Evet. Bakın burada e, geri döndüğüm için bak burada e, ilmek takılmış gibi bir e, görüntü var. Benim bunu e, yok etmem lazım. E, yok etmezsem e, arkadan yaptığım işin görüntüsü e, hoş durmaz. Şimdi bu ipi kaldırdım. İlmeğimin yönünü değiştirdim. İlmeğimin yönünü değiştirdim. Tekrar ön tarafta ilmeğin içinden battım. E, taktığım ipi de aldım ve ikisini birden ördüm. Bakın işim düzeldi, düzgün oldu. Tekrar örmeden aldım ipimi, haroşama devam ediyorum. Oradaki e, iplik takmışız gibi olan görüntüyü yok ettik. Tekrar ilmeğimi örmeden aldım ve sıramı bitirdim. İlmeğimi başladım, aldım. Yanındaki örmeden aldığım ilmeğimi de ördüm ve haroşama. Bu sürekli burası hep böyle bu şekilde devam edecek. Şaşırırsanız evet, e, örmeden aldığım yok haroşa vardı. Bakın örmeden aldığım ilmeğime sıra geldi. Ben de şaşırdım. Ördüm. Ters örgümüz vardı. Onu da ördüm. Artık işaretimi çıkartıyorum. Çünkü e, lastik örmem bitti. Bakın arkada düzgün bir görüntü oldu. Şimdi düz örerek geçiyorum. Çünkü lastik işlemim bitti artık. Lastik yapmayacağım. Ben çok kısa bir e, az ilmek başlayarak size zaten e, göstermem gereken bölüm şurasıydı. Nasıl yaptığımı ben orada size anlatmaya çalıştım.
Düz ördüm. Dümdüz örüyorum. Geçiyorum burayı. Evet. Bakın. Burada ters ön taraftan ters olarak görünecek yere geldim. Ördüm. Yanındakini örmeden aldım. Haroşama devam ediyorum. He, pardon, şuradan örmeden alacağım bir ipim, ilmeğim var. Örmeden aldım ve devam ediyorum. Tekrar başladım. Örmeden ilmeğimi aldım. Yanındakini ördüm ve haroşama devam ediyorum. Bu geri dönme işini üç dört sırada bir tekrar etmemiz gerek. Eğer etmezsek e, örgümüzün e, bu tarafı, sol tarafı e, şey fazla örülür. Sağ tarafı ise dediğim gibi iki sırada bir e, bir sıra olduğu için iki sıra örüyorsunuz, bir sıra oluyor. Çünkü haroşalarda genelde öyle oluyor. İki sıra örülüyor, bir sıra olarak kalıyor. O nedenle ön tarafı kasar. Devam eden kısım bol kalır. O yüzden geri dönme işlemini yapmanız gerek. Onu da nasıl yaptığınızı az evvel yapacağınızı az evvel size gösterdim. Gene ikinci bir daha yapacağım. İkinci bir kere daha göstereceğim size nasıl geri döneceğinizi. Evet, örmeden alacağımız yere geldik. İlmeğim var bir tane, örmeden geçeceğim. Aldım. Haroşaya yaptım.
Son bir tane, iki tane ilmeğim var. Onlardan bir tanesini örmeden geçtim. Yanındakini ördüm. Aldım ilmeğimi baştan ördüm. Şaşırıyorum. Haroşa yapacağız çünkü burayı. Ördüm. Örmeden geçtiğim ilmeğim var. Onu da ördüm. Bir ters öreceğim ilmeğim var. Onu da ördüm ve düz olarak öreceğim ilmeklere geldim. Bu sıradan sonra geri dönme işlemi yapacağım. Çünkü sık sık geri dönmem lazım. Evet, bir düz ilmeğim var. Örmeden alacağım yanında ilmeğim var ve haroşam var. Örmeden alacağım ilmeğim var. Sıranın son iki ilmeğinden biri. Yanındakini de ördüm. Örmeden alacağım ilmeğim var. Başta, en başta yanındakini ördüm ve haroşam var. Ördüm. Ördüm ilmeğimi. Şimdi geriye döneceğim. Geri dönmem lazım. Çünkü burası bolarmasın. İkisi aynı eşit şekilde devam etsin diye geri dönüyorum. İşime geri döndüm. Yarısından ilmeği aldım örmeden. Yanındakini de örmeden aldım. İpimi geçirdim ve haroşama devam ediyorum. Örmeden aldım. Son iki ilmeğimi. Bakın sıranın başında yine örmeden alıyorum. Yanındakini örüyorum. Burayı da hep şaşırıyorum.
Bakın burada e, iki tane ilmeğim vardı örmeden aldığım. Bir tanesini örüyorum. İpimi e, geriye atıyorum. Bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Sanki burada ip takılmış gibi o ipi kaldırıyorum. Bu ilmeği ondan kurtarıyorum. İkisini birden örüyorum. Düz örüyorum. Sırama devam ediyorum. Geri dönme işlemini bir kere yaptım. Bu ikincisinde sırama devam ediyorum. Geri dönmüyorum. Sık sık geri dönme işlemini yapmamız gerek. Bunu baştan söylemiştim size. İpimiz önden kasmasın işimiz. Geri geliyorum. O arada da bir e, işlem var. Onu size göstereceğim. Bakın şurada e, iplik e, geçirmişiz gibi bir iş var. Onu benim kaldırmam lazım aradan. İpim, ilmeğimin yönünü değiştirip arkaya atıyorum ipimi. İlmeğimin yönünü değiştirdim ve ikisini bir örüyorum. Bakın görüntü düzeldi. Örmeden alıyorum, öne atıyorum ve haroşamı örüyorum. Gene son sıraya, son ilmeğe geldim. Örmeden aldım, ördüm, yanındakini de ördüm. Bakın bu işin arka kısmı, bu da ön kısmı. Bakın gayet düzgün bir şekilde bu tarafta da e, kasma olmadı. Bu tarafta şey bolarma olmadı. Burada da kasma işi olmadı. Bakın baştaki ip, şeye işe sanki böyle iki taraftan da hemen hemen aynı şekilde e, ilmekler bir önden bir arkadan düz örülmüş gibi e, devam etti. Yanında haroşa düzgün çıktı. Bu e, iki tarafı ayıran çizgi, yanındaki ters taraf, e, geri dönerken biz buradan faydalanıyoruz.
Bu tarafta e, yan tarafımız. Örneklememiz bu kadar. Umarım e, faydalı olmuşumdur. Bir şeyler öğretmişimdir size. Buyurun. Diğer asıl ördüğüm örneklememi de göstereyim. Umarım öğrenmişsinizdir. Bugünkü e, benim yapacağım örnekleme bu kadardı. Teşekkür ederim.